Merhaba sayın seyirciler. Bir Metropol Futbol programıyla daha yeniden sizlerle beraberiz. Denizlispor 11 hafta 3 puan alamama kabusundan nihayet uyandı. Aldığı Tuzla galibiyetiyle az da olsa yüreklere umut serpti. Bu programımızda Tuzla maçını, Keçiören maçını, bir de Denizlispor'un kongresini konuşacağız. Konuğumuz her zaman olduğu gibi teknik direktör Sayın Bülent Ertuğrul hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet hocam, 11 hafta sonunda.
Evet, söylediğiniz gibi 11 hafta sonunda çok önemli bir galibiyet aldı takım. Bir reaksiyon vermesi bekleniyordu zaten haftalardır. İşte ha bu hafta bu hafta derken işte Mesut hocamızın ayrılmasından sonra Giray Hoca ile çıktığı ilk karşılaşmada galibiyetle tanıştı takım. Tabii bu reaksiyon takım adına, şehir adına çok önemliydi. Takımın 3 puanla tanışması, tekrardan bir özgüven aşılanması anlamında takımın kazanması önemliydi söylediğim gibi. Sistem anlamında Denizlispor farklı bir sistemle oynadı. Sezon başından beri alışılagelmiş olan 4-1-4-1 sisteminden ziyade 4-4-2 sistemiyle oynadı. İki santraforla çıktı. İstekliydi, coşkuluydu. Kazanma arzusu yüksek bir sinerji oluşturdu takım.
Hocam biraz da Giray Hoca herhalde risk almış. Anladığım kadarıyla ya Herru ya Merru gibi bir kadro yapısı.
Yani öyle de söylenebilir. Ya bir farkındalık oluşturması gerekiyordu artık hocam.
Evet.
Çünkü standart bir sistem, standart bir düzen, işte topun daha çok rakipte olduğu bir sistem vardı Denizlispor'da. Yani ikinci bölge savunmasını yapayım, kazandığım toplarla hızlı çıkış yapayım. Birkaç maç dışında set hücumu, set oyunu oynadı tabii takım. Üçüncü bölge oynamaya çalıştı. Bunlardan bir tanesi işte Gençler Birliği maçıydı. İşte Altınordu maçında da hakeza önde oynayan, işte topun daha çok Denizlispor'da kaldığı, istatistik anlamda futbol oyununu daha çok oynayan bir Denizlispor vardı ama sonuca yansıtamadı bunu.
Evet.
Bu maçta <clears throat> evet,
Özellikle Altınordu maçı dediğiniz gibi Denizlispor'un çok aslında Altınordu takımını boğduğu bir maçtı.
yani direklerden dönen, işte ceza sahasında 20'ye yakın ceza sahasında bulunan bir Denizlispor vardı.
Yani hani tabii.
Ama dediğim gibi bu maçlarda futbol şansı yanında değildi Denizlispor'un. Daha önceki sezonu hatırlayın, işte olmayacak pozisyonlar gol oluyordu Mesut Hoca'nın gelmesinden sonra.
Evet. Tabii.
Maalesef Mesut Hoca ile o pozisyonları takım değerlendiremedi. Girdiğimiz pozisyonları atamadık. Giray Hoca ile birlikte tekrardan takım Galibiyet serisine başlar diye düşünüyoruz inşallah. Bu maç önemliydi.
İnşallah, inşallah, İnşallah hocam.
Bu maçı kazanması takımın dediğim gibi özgüven anlamında tekrardan silkinip tekrardan bir ayağa kalkması anlamında ilk adım atması Denizlispor adına çok önemliydi. Bu galibiyet tabii ki önemli ama lig uzun bir maraton. İstikrar lazım, süreklilik lazım. Tabii bu hafta Keçiören'le oynayacağız.
Tabii bu galibiyetin anlamı olması için yani Keçiören maçında da puan ya da tabii puanlar alması lazım.
Ya seri yakalaması gerekiyor Denizlispor'un. Yani her maç final artık. Yani kaybetmemesi gerekiyor Denizlispor'un. O kaybetmeme alışkanlığını kazanması gerekiyor. Nasıl kaybeden bir takım vardı, kaybeden bir alışkanlık vardı. Ama bu alışkanlık işte Tuzla maçıyla birlikte inşallah kırılır ve istikrar sağlayan bir Denizlispor olursa tabii kurtulabilir Denizlispor. Tabii devre arasında transferlerin yapılması lazım. 6 hafta kaldı. 6 haftalık periyotta alınmamış 18 puan var.
Tabii.
Yani 3 tanesi veya 4 tanesi kazanılabilirse bu maçların geleceğe daha umutla bakılır.
Bakılabilir.
Yani transferde nokta transferler yapılırsa bu takım tekrardan kurtulabilir.
Evet.
Ama onun öncesinde tabii her hafta tek tek bakmak lazım. Tek maç üzerinden gitmek lazım. Her maçın ayrı motivasyonu var.
Hocam Tuzla maçı ile ilgili olarak yani sanki bazı futbolcuların performansı öne çıktığını düşünüyorum ben. Yani hani bayağı bir artık bir isyan vardı bazı oyuncularda. Hani bununla ilgili hani benim gördüğüm en azından Mustafa Çeçenoğlu olsun, Ömer Şişmanoğlu olsun, biraz da Jeje olsun sanki daha farklı bir potansiyelde mi oynadılar?
Yani evet,
Siz yani
kendi isimlerine yakışan şekilde oynadılar diyelim. Yani Mustafa Çeçenoğlu sezon başından beri pozisyona giriyordu.
evet.
Bu maçta da olağanüstü oynadı. Girdi, pozisyonları değerlendirdi.
Evet.
Hakeza Ömer de aynı şekilde. CC geçen sezon hatırladığımız CC'ydi. Performans anlamında çok katkı sağladı.
Performans anlamında evet. Özellikle Çeçenoğlu bu içeriye kat edip attığı gol gerçekten hani bir isyan gibi bir şeydi aslında yani hani.
Gol, evet. Yani kırılma, maçta öyle bir kırılma anları vardı ki yani çok, çünkü bizim takımımız kırılgan bir yapıya sahip. Galip duruma geçtik. Bir dakika iki dakika geçti, gol yedik.
Evet.
Yine tekrardan 2-1 oldu maç. Yine aynı pozisyonun fotokopisini yedik adeta.
Aynı golü bir daha yedik hocam.
Aynı pozisyon aynı şekilde. Yani 3 top geldi kalemize. İkisi gol oldu.
Evet.
Tabii ister istemez bu devre arasında da 2-2 girince ikinci yarıya çok iyi başladık.
Evet.
Yani golle başlamamız 47. dakikada bulduğumuz golle takım tekrardan bir özgüven kazandı. Sonrasında bir gol daha atınca takım ister istemez yani daha bir özgüvenle oynamaya başladı.
Biraz daha şöyle bir
Tabii bu bir süreç. Bu sürecin devam etmesi gerekiyor. Bu özgüvenin devam etmesi gerekiyor. Bu performansın, oyuncuların bireysel ve takım performanslarının devam etmesi gerekiyor. Tabii ki biz bardağın dolu tarafına bakıyoruz şu anda. Boş tarafı ne? Hala çok pozisyon veriyoruz. Hala çok gol yiyoruz.
aynen.
Yani 3 gol yedik.
Evet.
Yani bu Goller daha az olması lazım. Daha az gol yiyip daha çok gol atmamız lazım ki bulunduğumuz konumdan yukarı çıkalım.
Mesela bence Oğuz'un eksikliği çok hissediliyor hocam.
Ya şimdi olmayan oyuncularımız, şimdi Oğuz'un olmaması, Leon'un olmaması, bunlar Özer'in olmaması, bunlar geçen sezon hatırlayın takıma çok katkı sağlayan oyunculardı.
Kaptanın eksikliği. Tabii. Leon'un olmaması. Hocam tabii Özer'le ilgili haber iyi. Yani sanırım hazır durumda herhalde.
Evet.
Bilmiyorum, hoca forma verirse oynayabilecek durumdaymış. Benim son aldığım bilgilere göre. Ama maalesef Leo, Oğuz ve Mai gene Keçiören maçında sahada yer alamayacak hocam.
Hı hı. Evet.
O da çok büyük handikap.
İşte Mayı'nın olmaması da bizim için yani büyük eksi. Mayı çünkü hücumsal anlamda takıma çok katkı sağlayan bir oyuncuydu.
Evet. Evet.
Geçen sezonda, bu sezonda aynı şekilde. İşte tabii kadro kaliteniz, kadro derinliğiniz, genişliğinizin olmaması.
Derinlik.
Yani işte kupa maçı oynadık hatırlarsınız.
Evet.
Yani orada altyapıdan yetiştirdiğimiz oyuncular var U19 takımında ama maalesef o kalitede, kapasitede değil şu anda. Yani Urfa takım bir alt lig takımı ama verdiğimiz pozisyonlar yani takım oyuncularının daha daha hazır hale gelmesi gerek. Çünkü giydikleri forma Denizlispor forması. Yani Denizlispor'u temsil ediyorlar.
Son dönem hocam işte tabii.
Yani tabii ki gelişirler ama oynayarak gelişirler. Yani oynamaları gerekir.
Yani
Yani ben de şimdi futbolcu oldum. Hatırlıyorum 18, 19, 20 yaşlarımı. Gittim oynadım.
tabii.
Profesyonel oldum, gittim oynadım. Gidip oynamaları lazım. Çünkü o zaman gelişebilirsiniz. Oynamadan gelişemezsiniz.
İşte hocam transfer açılmadıktan sonra da yani bu şu anda hani başka takıma işte kiralık vesaire gönderme şansı da yok.
Yok.
Yani ileride kazanabileceğimiz oyuncuları çünkü hani ana A takımda ihtiyaç duyuluyor.
Evet. Evet.
Hani inşallah bu transfer süreci de olumlu sonuçlanır. Yani
Hocanın şu sıkıntısı var. Rotasyona gitme şansı çok fazla yok. Yani elimizdeki mevcut yani rotasyon yaptı işte 9 8 9 oyuncu değiştirdiğiniz zaman takımın durumu ortada.
hani zaten açıkçası yani evet hani ağır bir mağlubiyet ama neticede iyi olduğunu da düşünüyorum hocam.
Kupadaki tablo ortada.
Zaten bu takımın yani şu pozisyonunda bir de kupada mücadele edecek durumu yok. Yani bunun iki kulvarda yani hani dediğimiz gibi hala 2-3 oyuncunun sakatlığından bahsediyoruz burada.
Tabii iki kulvarda gitmesi çok zor.
Yani hani bir de kupa yorgunluğu hani takımın kaldırabilecek düzeyde olduğunu düşünmüyorum ben. Neticede artık hani Denizlispor'un her maçı final artık hocam.
Ha gidilebilirdi belki. Evet.
Yani çünkü bulunduğumuz nokta o 5 puan son sıra. Yani bu cendereden çıkması için yani her maça final gözüyle bakıp alınabilecek maksimum puanı bir an evvel alıp kendini ateş hattının dışına çıkarması lazım ki hani biraz böyle o öyle pozisyonda olsak belki hani evet kupa macerası olabilir ama şu anda kesinlikle o durumda değil.
Zaten hoca onun planlamasını yapmış.
Tabii.
Yani gidilirdi. Şöyle gidilirdi. İşte şu an mesela son maçta oynayan, Urfa maçında oynayan genç oyuncularımızın oynamasıyla devam edilebilirdi. Yani oyuncular mesela maçı kazansaydı aynı oyunculara şans verip hem tecrübe kazanması anlamında hem maç performanslarının artması anlamında oyunculara şans verilebilirdi ama maalesef istenilen skor elde edilmedi kupa maçında.
Evet. Elde edilmedi.
Evet hocam, haftaya da Keçiören ligin diri takımlarından biri.
Evet. Yani Keçiören'de ilk altıda yani şampiyonluk hedefiyle yola çıktılar ama geçen sezondan beri Taner Hoca hatırlarsınız.
Evet. Yani hani evet.
Yani ligin sonundaydı. Mesut Hoca ile beraber iki takım say derseniz alt taraftan yukarıya çıkan Keçiören Taner Hoca ile birlikte inanılmaz bir çıkış yakaladı.
Yukarı gelen Keçiören, evet.
Hala bu çıkışını devam ettiriyor. Ligin ilk altısında Göztepe maçını bilmiyorum izlediniz mi? Göztepe maçı da çok zorlu geçti.
İzledim. Evet.
Öne geçtiler, sonra beraberliği yakaladı Göztepe. Taraftarıyla, baskıyla maçı kazanmasını bildi ama Keçiören takımı gerçekten yani tempolu oynayan, yani etkili kenar oyuncu, evet.
Kazandılar ama Keçiören çok da hafif tempolu. Bir de hocam yabancıları falan iyi. O Reşat Muhammed işte bir isim daha vardı, aklıma gelmedi. Bir de şey var hocam.
İyi oyuncuları var.
Gerçi kadroda yoktu da.
Eze.
Eze, bizim Patrick Friday Eze.
Evet. Bizim Eze o da var ama şanslı.
Yani onu değerlendirmiyorlar şu anda ama tabii bilmiyorum sakatlığı mı vardır nedir.
Evet. Olabilir.
Yani ciddi de bir kadrosu var. Yani özellikle ileri uçta etkili olabilecek oyuncuları var.
Evet.
Yani bizim de evet.
Yani isim olarak önemli isimler var ama oyun anlamında kolektif oyunu oynayan bir takım. Keçiören takımı. Yani o kompakt oyunu diyoruz ya, o geçiş oyununu çok iyi oynuyorlar. Yani set hücumunu da iyi oynuyorlar. Geçiş oyunda kenar oyuncuların hızlı olmasından dolayı ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçiş oyunlarını da çok iyi oynuyorlar. Yani her an tehdit unsuru olacak oyuncular var. Kenar oyuncular özellikle etkili.
Bizim defansımızda da yani Oğuz ve Leon'un olmadığını düşünürsek gerçekten zor bir maç Denizlispor'u bekliyor artık.
Evet. Zor maç bizi bekliyor. Hiçbir maç kolay değil. Artık zor kolay yok.
Ama dediğiniz gibi yani zoru yenmesi lazım Denizlispor.
Artık her maç önemli. Evet.
Yani şu anki mevcut bulunduğu pozisyonuyla yani baktığımız zaman çünkü Allah'tan hani böyle çok Eyüpspor dışında çok büyük bir kopma da yok. Yani alt sıralara oynayan takımlar gibi yani puan kaybetmeye devam etti. Ama evet.
Altay bu hafta sürpriz bir maç oynadı.
Evet.
Yani 10 kişi kalmasına rağmen hafta içi bir gün antrenmana çıkmamışlar.
Evet.
Transfer yasağı var. Yani zor oyunu bozar dediğim, sezon başından beri söylediğim bir tabir.
Sorunlu, evet, evet, evet.
Zor oyunu bozar dediğimiz bir tabir var.
İşte
Altay takım mesela bunu gösteriyor ligde şu anda. Sinan hocamızı tebrik edelim buradan. Benim aynı zamanda takım arkadaşım Elazığ Spor'dan.
hocam orada bir tebrikte stoper İbrahim.
İbrahim 41 yaşında. Yani genç oyuncularla yaşlı oyuncuların karması, inanılmaz bir sinerji var.
Evet, ben de onu diyecektim. Karması ve
O takımda zaten bunu gösteriyor şu anda. Aldığı puan, ekonomik sıkıntı çok fazla.
gösteriyor. Gösteriyor. Evet.
Mesela ligde de bunu bir örneği var. Kayserispor. Süper Lig'de başkanlar hafta içi maçtan sonra hafta içi değil mi?
O da aynı şekilde.
Maçtan sonra açıklama yaptı. Artık benim dayanacak gücüm kalmadı. Yani bu tabir yani tamamen başkanın kendi imkanlarıyla devam ettiğini gösteriyor.
Tabii.
Transfer yasağı var. Çağdaş Hoca'yı da Mustafa Hoca'yı da Denizlispor'da oynadı. İkisi de takım arkadaşım.
Evet.
Onları da buradan tebrik etmek gerekiyor. Yani takım olgusunu görebiliyorsunuz Kayseri'de.
Gerçekten Görebiliyoruz.
Yani transfer yasağı var, ekonomik sıkıntı var, maaş problemleri var. Bu kadar problemlerle birlikte
Ama hocam şöyle bir şey de var. Çok da aslında iyi bir kadrosu var. Yani Kayserispor çok atılacak bir kadrosu yok hocam.
yani kadro kalitesi var ama şimdi siz oyuncuya ödeme yapamadığınız zaman, hele ki yabancı oyuncunuz çoksa ya orada sıkıntı var.
Yani hani sanırım onu yapıyorlar. Yani hani anladım, anladım.
Onu demek istiyorum zaten ben de. Yani aldığım bilgi o yönde. O yüzden söylüyorum bu şekilde.
Ha, anladım.
Yani o olduğu için, yani başkan yoksa niye böyle bir açıklama yapsın? Yani ekonomik anlamda artık yetmediğini gösteriyor.
Tabii.
Belki primi ödeyemedi. Belki de maaşlarını ödeyemedi. O yüzden
Ya baktığımız zaman çok değerli yabancılar da var. Onlar da yani böyle tabii tabii mensah var.
var. Aynen. Mensah gibi oyuncuları var.
Yani bunlar 100 bin 200 bin euroya oynamıyorlardır bu adamlar yani bunların yüksek ücret tabii tabii.
Yani stoperleri Hüseyin'i diye bir oyuncuları var. Tabii. Yani mecbur tutmak zorundasın zaten. Bu oyuncuyu tutamazsan yani düşersin.
Yüksek ücretleri tabii artık orada da artık Kayseri karar verecek yani hani takımlarının ligde devam edip etmeyeceğine yani.
Evet. Bizim kadromuzda aslında, yani onu demek istiyorum. Dedim ya geçen hafta, olumsuz yani bu takımın 2 puan 5 puan toplaması mucize.
Evet.
Olumsuz anlamda mucize.
Evet.
Yani bu kadronun ölüsünü koysanız yani 1 puan ortalaman yakalardı ya.
Baksak tabii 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 tabii.
12-13 puan yapardı yani. 1 puan yakalardı.
Ama hocam işte yani öyle şartlar oluştu ki yani şanssızlık maalesef takımın yani yakasını bırakmadı hocam.
Yani şu an 5 puan olması zaten
Yani sakatlıkları işte futbol şansı yani bu sene direkten dönen top sayısı ben artık hatırlayamıyorum.
futbol şansı yanında değil. Evet.
Yani belki o toplar bu takımın 6-7 puanına mal oldu. Yani hani hiç olmayacak işler maalesef hani Denizlispor'un başına geldi.
Başına geldi.
Yani baktığımız zaman
Ya elimizdeki birkaç oyuncuyu tutamamız bunda etkili oldu yani.
tabii tabii etkisi de var tabii.
İlhan Depe'nin gitmesi, ne bileyim bir Aysati'nin gitmesi, Lopez'in gitmesi.
Aissati
Bunları tutsak zaten biz daha farklı konumda olurduk şu anda.
kesinlikle. Belki daha farklı bir ritimde olacaktık belki.
Daha farklı konumda olurduk. Yani şimdi bakıyorsunuz hani tamam bütün takımlara saygımız var ama yani çok aman aman bir kadro sadece Eyüp'ün elinde var.
O da zaten evet.
Eyüpspor'un aman aman hani aman aman yani. Yani Süper Lig'le PTT Ligi arasında ya da Süper Lig'e yakın oyuncuların olduğu bir kadro Eyüpspor'da var.
Hocam onların da yani oyuncuları var ama yani böyle hınca hınç yani çok zor kazanıyorlar maçlar. Öyle hiçbir kolay maçları yok. Yani hani
Oyuncuları var, oyun anlamında sıkıntıları var. Hani maçı çevirebilecek oyuncuları çok fazla.
tabii işte tabii tabii tabii.
Zor kazandılar mesela bu hafta. Gençler Birliği 2 tane 3 tane net pozisyon yakaladı.
Ondan önceki hafta da zor kazandılar hocam.
Atsa yani farklı olurdu.
Bizim Recep attı iki tane.
Evet, zor kazanıyorlar.
Hani yani o kadar kolay kazanmıyorlar ama işte orada bir oyuncu çıkıyor, bir ekstra bir iş yapıyor.
Bir sahneye çıkıyor. Sahneye çıkıyor.
Aynen, aynen, aynen.
Bir oyuncu sazı eline alıp çıkıyor sahneye.
Yani öyle. Tabii tabii.
Tabelayı değiştiriyor.
Ha bizim de mesela bu hafta gerçekten hani Çeçenoğlu gözüme battı yani.
Evet.
Hani izlerken yani hissedebiliyorsunuz.
Ömer Lexi, CC. Evet.
O an o enerjisi vardı yani hani gerçekten hani gözünü kararttı adam direkt hani hiç yapmadığı şey dikine gitti.
İstiyorum ben dedi. Evet.
Ha, rakip oyuncuya çarptı girdi ama neticede gol oldu. Yani inanarak yürüdüğü zaman gerçekten neler yapabileceğini gösterdi.
Evet. Tabii.
İnşallah hani bundan sonraki haftalarda da aynı Tempoları devam eder oyuncularımızın. İnşallah bir an evvel de bu sakatlıklar iyileşirse hani daha iyi bir Denizlispor oluruz. Ama dediğim gibi çok zamanımız kalmadı. Baktığımız zaman bay haftamızı atlattık. 6 maçımız var. Keçiören, Bodrum, Samsun. 6, yani özellikle hani Keçiören maçından sonra içeride bir Bodrum maçı var. Ondan sonra Samsun deplasman. Ondan sonra içeride Altay.
Evet.
Finallerin finali.
Yani 3 maç ilk altı içinde olan takımlar.
Tabii bir de ilk yarının son maçı Yeni Malatya ile sahamızda. Yani bu 3 maç özellikle Bodrum, Altay ve Malatya maçı çok Denizlispor'un geleceği açısından bence belirleyici olacak hocam.
Evet. Evet. Ya dediğim gibi biraz önce de söyledim aynı şeyi. Her maç final. Yani rakibin küçüğü büyüğü yok. Ha şu var. Yani puan tablosunda, şu anki puan tablosundaki yakın rakipleriniz var. Kim var? Altay var mesela.
Evet.
Yani Altay'ı almanız lazım aşağı. Ne bileyim Malatya'yı altınıza almanız lazım. Gençler 4 takım aşağıya almanız gerekiyor ki bir üst sıraya çıkasınız.
Evet. Bir üst sıraya çıkasınız.
O yüzden final niteliği taşıyan her maç final, devre arasına kadar maksimum puanı almak gerekir. Alamazsak zaten sıkıntı yaşarız.
Zor olur.
Artık bir sonraki senenin planlamasını yapmak lazım.
Zor olur.
9-10 puanlarda kalırsak yani transferi de aşmanın ben çok mantıklı olacağını düşünmüyorum o zaman. Yani şimdi 8-9-10 puanla kapatırsanız kurtulma şansınız zor. Ha açabilirsek tabii ki çok iyi olur. Ama transferi de açıp 200 milyonluk borcu 300-400 milyona çıkarmak çok doğru olmaz. Gelecek senenin planı minimize edip mesela 200 milyonluk borcu 100 milyona indirebilirsek, başkan hatta öyle bir söylemi vardı.
Evet.
Yani bu takım borçsuz ligden ligi terk etse, yani düşse, bir sonraki sene şampiyon olsa daha doğru olur bizim için gibi o şekilde bir tabir kullandı. Çünkü kulübün geleceği her sene aynı senaryo. 200 milyon, 300 milyon, 400 milyon.
Tabii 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 tabii.
İlleri görüyorsunuz. Eskişehir'in durumu, işte Mersin'in durumu, ne bileyim işte Karşıyaka'nın durumu. Birçok takım sayabiliriz bu şekilde. Bursa'nın durumu, Kocaeli'nin durumu. Yani hep borç yüzünden bunlar. Kulübün
Kapandı hocam. Bir sürü takım kapandı yani.
ekonomisinin kötü olmasından dolayı, kötü yönetilmesinden dolayı bu halde bu takımlar. Dolayısıyla takımın geleceği anlamında borçları kapatıp, borçları bitirip ya da minimize edip takımın tekrardan ayağa kalkması daha doğru olur diye düşünüyorum.
Ama hocam yani sanki bana yani şu 10 puanı bir geçse bu takım. Hani bir umut ışığı, bir şey olur hocam.
Gönül ister düşmez.
Yani hani neticede daha oynanmamış bir sürü maçınız var.
Tabii ki çok maç var. Çok maç var.
Yani ilk devreden hani kesin düşmek yani çok tabii.
Çok maç var. Devre arası benim söylediğim 9-10 puan da kalırsak, yani 14, 15, 13 yapamazsak yani çok transferi açıp yani çok da borçlandırmaya gerek yok. Zaten ödeyemezsiniz o paraları da. O para yani düştükten sonra bir anlamı olmaz. Yani 200 milyonluk borç 300 milyon, 250 milyon çıkmasın. 200 milyonluk borç 100 milyon düşsün.
Evet.
Anlaşılsın tek tek oyuncularla ya da işte başkan dedi 19 tane oyuncuyla anlaştık, 2 tanesi kaldı falan diye bir tabir kullanmıştı.
Evet.
Yani bu oyuncuları tutmak gerekir. Yani borçlarını bir şekilde işte 200 ise 300 ise neyse 100 bine 200 bine indirip bir şekilde anlaşıp borçları bitirmek gerekir.
Zaten artık anladığımız kadarıyla yarın da biliyorsunuz Perşembe günü Denizlispor'un tüzük kongresi var.
Evet.
Hani şirketleşme kararı alınacak büyük ihtimalle. Tabi baktığımızda artık bu şirketleşme kararı alındıktan sonraki gelişmeler artık önemli olan. Yani şirketleşiyoruz da işte bu şirketin sahibi kim olacak, borçlar ne olacak? Bunlar da hep cevap bekleyen sorular açıkçası.
Evet.
Yani bu bir hani sürecin başlangıcı ama inşallah hani bu takım için hayırlı bir dönüşüm olur. Olması gereken bir yoldu zaten bu. Belki geç bile kalındı ama tabii bu şirketleşmeyle beraber önemli olan işte doğru yatırımcıları bulup dediğiniz gibi yani borçlardan bir kurtulup hani transferde de doğru hamlelerle inşallah iyi bir yola gireriz. Yani temennimiz bu. Siz ne düşünüyorsunuz hocam?
Yani şirketleşmek tabii ki iyi.
Yani
Gelir gider dengesini sağlayabildikten sonra şimdi daha önceki programlarda da bazı şeyleri konuştuk burada. Kulübün geleceğini ipotek altına almamak gerekir. Yani elimizde 100 milyon gelir varsa 100 milyonluk harcama yapmak lazım. Yani 100 milyon gelir varken 200 milyon harcarsanız bu borç kulübün borcu oluyor. Yani bu katlanarak da büyüyor. Yani mali disiplini sağlayamıyorsunuz. Mali disiplini sağlayamadığınız zaman işte bu tür sonuçlar ortaya çıkıyor.
olur.
Transfer yasağı, işte puan silme. İster istemez kulübü daha zor, daha dar duruma bırakıyorsunuz. O yüzden doğru planlamalar, doğru sistem, doğru projelerle şirketleşmesi tabii ki doğru.
Yani
Çünkü herkes geliyor, dernekle yönetiliyor. Borçlandırayım, ben gideyim, kimse bana hesap sormuyor.
tabii.
Artık bunun tabii kanunlarla geçen seneden bu yana değişti. Artık kim ne kadar borçlandırırsa kulübü borcundan sorumlu.
Evet.
Dolayısıyla şirketleşme tabii ki doğru yönettiğimiz takdirde tabii ki
Hem yani doğru yatırımcı bulunursa ben altyapılara da katkı sağlayacağını düşünüyorum hocam. Yani hani neticede bu işe yatırım yapacak insanlar yani uzun vadede bir kazanç sağlamak için bu yatırımı yapacaklardır. Tabii baktığımızda da burada kazancın oluşması için sağlam bir altyapınız olması lazım. Oradan birilerinin çıkarmanız lazım. Oradan A takıma oyuncu vermeniz lazım. İşte başka takımlara oyuncu satmanız lazım. Şu anda yani altyapının durumunu siz daha iyi biliyorsunuz. İşler acısı yani hani altyapıda da hem tesis anlamında hem işte genel organizasyon anlamında şu anda Denizlispor takımının çok büyük eksiklikleri var.
yani tabii altyapıdaki tablo yani
Yani hani
ya ülke futbolunun eksiği var bu konuda. Yani tek Denizlispor'un değil, birkaç kulübü çıkarırsak bir Altınordu ne bileyim işte Konya yeni yatırım yapıyor. Birkaç kulübün dışında
gene hocam Antalya'dır, Kasımpaşa'dır yani bunlar hani artık olayın ciddiyetine varan
tabii.
kulüplerde var. Yani hani baktığımız zaman özellikle Antalya'dan son dönem onlar her sene bir iki kadronun oyuncu almaya başladılar.
Oyuncu alma. Evet.
Yani bu iyi de tesisleri var bildiğim kadarıyla. Ben gitmedim de hani duyduğum kadarıyla tesis anlamında da bir şeyler yapılmış. Yani aynı şeyi Denizlispor'un da artık hani tesis en başta bence yapılması gereken zaten tesislerin düzeltilmesi.
Evet.
Hani beton zeminde gibi bir şey yani şu anki altyapıda çalışan çocuklarımızın oynadığı zemin. Yani gerçekten aslında bu hani şehir adına bence utanç verici.
Şimdi evet.
Yani bu kadar Denizli'mize değişik yatırımlar yapılırken hani yoldur vesairedir, parktır, şudur budur. Yani Denizli'nin en büyük markası olan Denizlispor'un altyapı tesislerinin zeminin bu halde olması gerçekten bence şehrin ileri gelenleri tarafından hani düşünülmesi, değerlendirilmesi, çözüm bulunması gereken bir konu.
Evet. Kesinlikle. Yani fiziki şartları düzeltmeden, tesisleşme olmadan elinizdeki madeni işleyemezsiniz.
Tabii, tabii, tabii.
Yani burada Denizli'nin 1 milyon nüfusu var ve genç nüfusu çok fazla. Dolayısıyla Denizlispor'un geleceği kendi altyapısında yatıyor. Yani elimizdeki oyunculara doğru değerleri vermek lazım. Doğru yatırımları yapmak lazım.
Ve yetenekli çocuklar da var hocam yani.
Bir söz vardır diye en değerli yatırım insana yapılan yatırımdır diye.
Kesinlikle.
Yani bu çocuklar bizim geleceğimiz. Dolayısıyla bu çocuklara yatırım yapmamız gerekiyor. Ama hocayla ama tesisleşmeyle Denizlispor'un kurtuluşu altyapısında yatıyor zaten. Yani bütün ülke futbolunun kurtuluşu altyapıda yatıyor. Yani kendi değerlerinizi yetiştirebilirseniz dışarıdan oyuncu almanıza gerek yok. 8-10 tane yabancı oynatmanıza gerek yok.
Gerek yok.
2 tane, 3 tane, 4 tane neyse kaliteli, yani bizim oyuncularımızdan daha iyiyse gelsin oynasın.
Evet.
Hep Hollanda'ya örnek gösteriyorum mesela. Yani Ajax takımda 7 tane 8 tane altyapıdan yetişmiş oyuncu.
Ama en doğru örneği gösteriyorsun. Dünya futbolunun örnek kulübü zaten hani.
Yani 6 tane oyuncu satıyor. 300 milyon euro yakın para kazanan bir kulüp.
Tabii, tabii.
Yani ülke nüfusu 16 milyon. Konya'dan daha küçük. Ama ne var? İnsana değer var, insana yatırım var. Ajax takımı 9 milyon euro altyapısına yatırım yapıyor. Kasasında 1 milyar euro para olduğu söyleniyor.
Parası söyleniyor.
Yani doğru planlamalar, doğru sistemler olduğu zaman kulüplerin geleceği ortada yani.
Tabii. Ortada.
Avrupa'ya ihraç ediyorsun, oyuncularını satıyorsun.
Tabii Altınordu örneği var önümüzde işte.
Evet, tabii.
Tamamen tesisleşmesini bitirmiş. İşte gerekli personeli istihdam etmiş yani. Çocuk alıp yatılı futbolcu yetiştiriyor adamlar. Hem okutuyor hem oyuncu olması için gereken kaynağı ayırıyor.
Aynen.
Hani umarım benzer bir yapı da en kısa sürede Denizlispor'umuzda oluşur.
Evet. Ya işte biz hep önce üst tarafı düşünüyoruz yani. Üst tarafı kurtaralım. Yani kulübün
Zaten yani altı düşünmediğimiz için zaten bu hallere geldik hocam. Yani aşağı yukarı yani 15-16 seneden beri aynı filmi devamlı izliyoruz.
değer vermek, güven vermek gerekir. Yani donanımlı hocaları oraya koymak gerekir. Donanımlı güzel tesisler oluşturmak gerekir. Yani çünkü insan yetiştiriyorsunuz. Yani sahada nerede duracak, nasıl pozisyon alacak, hücumda ne yapacak, savunmada ne yapacak?
Yani
Biraz futbol oynaması gerekir. Yani bir demo yapması gerekir hocanın. Bir şeyleri göstermesi gerekir. Yani gösteremediği zaman, anlatamadığı zaman ya da bilmediği zaman olmaz. Yani hoca seçimleri de çok önemli. Yani çünkü yetiştiriyorsunuz, geliştiriyorsunuz. Yani A'yı, B'yi, C'yi, saha içindeki pozisyonları, işte opsiyonları göstermeniz, öğretmeniz gerekir. Öğretemezseniz maalesef geliştiremezsiniz.
Hiçbir şey.
Çocuk bilmiyor, kapalı çünkü. O yüzden o donanımda, o nitelikte hocaları bulmak gerekir.
Tabii. Bunun için de istikrar gerekiyor hocam. Yani şimdi her yönetim değişiminde genelde biliyorsunuz bu ekipler değişiyor.
Evet.
Birileri gidiyor, birileri geliyor.
Evet.
Umarız bu şirketleşme süreciyle beraber yani bu işler de bir rayına oturur, bir istikrar kazanır ve yani altyapı anlamında hızlı bir şekilde sorunlar çözülür. Çünkü evet biz transfer açılmasından falan bahsediyoruz ama yani bence o sahalar düzelmedikten sonra hocam, o sahalar bakılmadıktan sonra, doğru insanlarla çalışılmadıktan sonra hani transfer açılmış, evet açılır, belki başarılı da olur, ligde kalırız ama
Doğru. İlk takım. Kulübün geleceği yine
geleceği gene başka oyuncuların elinde kalır.
evet.
Halbuki yani kendi çocuklarımıza, kendi gençlerimize emanet edilmesi gerekiyor.
Evet. Kesinlikle.
Evet hocam, gene güzel bir sohbetti.
Evet.
Artık haftaya tekrar buluşuruz.
Konuşuruz.
Evet sayın seyirciler, programımızın sonuna geldik. Haftaya tekrar Metropol Futbol'da buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.